Evet, gelelim ikinci soruya. İkinci soru ile üçüncü soru arasında bir baskı hatası olmuş. Şu kısmı üçüncü sorunun sorusu. Göreceksiniz zaten şimdi çözerken. Burası üçüncü soru. E, ikinci sorumuz ise bir A B C dik üçgeni vermiş. Tamam mı? Bir A B C dik üçgeni vermiş. Şurası A, burası B, burası C. Kök beş diye vermiş bu kısmı. B C uzunluğunu ise iki birim olarak vermiş. Sonra e, benden istediği kosinüs, kosinüs B A C açısı. B A C açısı yani kosinüs A açısı kaç derecedir diyor. A açısının kosinüsünü soruyor, tamam mı? A açısının kosinüs A'sını soruyor. Yani şu kısım, şurayı tarayayım. Bu üçüncü soruda. Burası soruyla ilgisi yok. Siz de orayı defterinize şey yaparsınız, silersiniz. Üçüncü soruya ait. Soru böyle. Yani kök beşi vermiş, ikiyi vermiş. Şimdi kosinüs A açısını soruyor. Bir dik üçgen hazır. Dik üçgense öncelikle bir kere benim neyi bulmam lazım? Hipotenüsü bulmam gerekiyor. Hipotenüsü nasıl buluyordum? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşitti. O halde diyoruz ki Pisagor'dan, Pisagor'dan ne yaparız? A C uzunluğunun karesi, şu an için bilmiyorum bunu, dikkat edin, bunu bulacağım çünkü. A C uzunluğunun karesi neye eşittir? Karşı dik kenar, pardon, B C, B C'nin karesi ve A B uzunluğunun kareleri toplamına eşittir. Buradan A C'nin karesi, hipotenüsün karesini bulacak olursak kök beşin karesi artı ikinin karesi. A C'nin karesi neye eşit olur? Kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört, beş, dört, dokuz. A C'nin karesi dokuz. Her iki tarafın kare kökünü alırsak A C uzunluğu kaç çıktı artık? Hipotenüsüm üç birim çıktı. Benden ne istiyordu? Kosinüs A açısını. Kosinüs A açısı dediği kosinüs B A C açısı olur. Kosinüs A açısı. Bir kere kosinüs oranım neydi? Komşu dik kenar uzunluğu bölü hipotenüs uzunluğuydu. Şimdi A açısına göre, şurası A ya, A açısına göre komşu dik kenar ne olur? Şöyle renk değiştireyim. <laughs> Komşu dik kenar yanındaki komşu olur bu açının. Bu direkt karşısı olur. Karşı dik kenar, hipotenüsü ise üç olur. Kosinüs A'yı bulacak olursam kuralım neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Komşusu kaç? Komşusu kök beş. Hipotenüsü kaç? Hipotenüsü üç. Komşu dik kenarın uzunluğu kök beş. Hipotenüs uzunluğu ise nedir? üç. Yani kök beş bölü üç yapar. Şimdi gelelim şurada taradığımız araya baskı hatasından dolayı giren üçüncü soruya. Şu mobizeni yukarı alayım. Üçüncü soruda ise diyor ki Alfa açısı diyor sıfır ile doksan derece aralığında. sıfır ile doksan derece aralığındaysa demek ki nedir? Birinci bölgede. Birinci bölgede hepsi neydi? Açıların hepsi pozitifti. Sinüsüm, kosinüsüm, tanjantım, kotanjantım hepsi pozitifti. Yani birinci bileşeni de artıydı. İkinci bileşeni de neydi? Artıydı. Ve bu durumda bana bir oran vermiş. Diyor ki tanjant alfa beş bölü on iki. Size demiştim ki eğer bir oran verdiyse hemen bir dik üçgen çiziyorsunuz. Dik üçgenimi tak tak çizdim. Alfa açım da burası. Tamam mı? Alfa açısı burası. Tanjant neydi? Karşı dik kenar. Şurası karşı dik kenar. Burası ise ne oluyordu? Komşu dik kenar. Formülü karşı dik kenar bölü komşu dik kenar uzunluğuydu. Alfanın karşısı kaç olmuş o halde? Bakıyorum beş. Komşusu yani yanındaki ne olmuş? on iki. Yani beşe on ikiymiş oran. Bu durumda hipotenüsü bulmam gerekiyor. Hipotenüsü iki yolla bulabilirim. Ya Pisagor'dan, burada yapılan Pisagor, ya Pisagor'dan bulurum. Neydi Pisagor? Hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşitti. Hipotenüsüm A B'dir. A B'nin karesi beşin karesi ile on ikinin karesinin toplamı. Buradan A B uzunluğu ne çıkacaktır? A B uzunluğu yüz altmış dokuz çıkacak. A B'nin karesi pardon. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda A B uzunluğum on üç olacaktır. E, ya da hatırlarsanız hemen e, özel dik üçgenler görmüştük. Orada ne vardı? beş, on iki, on üç özel dik üçgeni vardı. Buradan dik kenarlarım elimde zaten beş, on iki. Hipotenüsüm ne olacaktır? on üç olacaktır diye de hemen yazabilirsiniz. İşlem pratikliği <coughs> olsun diye. Şimdi benden ne istiyor? Kosinüs alfa ile sinüs alfanın farkını istiyor. Öyle değil mi? Hemen oluşturacak olursak. Kosinüs alfam. Kosinüs alfa neydi bir kere? Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs değil miydi? Komşu bölü hipotenüs. Bakıyorum alfanın komşusu nedir? on iki. on iki bölü ne yapar? on üç. Komşu bölü hipotenüsten on iki bölü on üç. Peki sinüs alfam neydi? Sinüs alfam karşı bölü hipotenüs. Karşım kaç? Alfamın karşısı beş. beş bölü hipotenüsüm kaç? beş bölü on üç. Bunların farklarını istiyor. Kosinüs alfa eksi sinüs alfa. Kosinüs alfa on iki bölü on üç eksi sinüs alfa beş bölü on üçten ne çıkacak cevap? yedi bölü on üç olur.